Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Leyla yirmi üçüncü bölüm fragmanı son bölümünde yaşananlar, izleyenleri derinden etkiledi. Leyla, uzun süredir sakladığı gerçekleri nihayet Civan'a açıkladı. Ancak bu itiraf, beklenmedik sonuçlar doğurdu. Nur, yine entrikalarıyla Leyla'yı zor bir duruma sokmayı başardı ve artık tüm kozlar onun elinde. Tufan ise kararsız bir tavırla Nur'la yeniden yakınlaşmaya başladı. Bu durum, Serap'ı öfkeden deliye döndürdü. Mali ile Tufan arasında yeni bir çatışma başlarken, Civan ise yaşananlar karşısında ne yapacağını şaşırdı. Yeni bölümde neler olacak? yirmi üçüncü bölümde Leyla, bir kez daha zor bir durumla karşı karşıya kalacak. Civan, olayların ardındaki gerçekleri tam olarak kavrayamadığı için Leyla'yı suçlamaya devam edecek. Ancak Nur için yepyeni bir dönem başlıyor. Tufan ise artık son noktaya gelmiş durumda. Nur'un uzun zamandır planladığı stratejiler yavaş yavaş işlemeye başlarken, Leyla da hayati bir karar almak zorunda kalacak. Bu karar, Nur'un elindeki kozları etkisiz hale getirebilir. Nur'un hamilelik sırrı ve D N A testi. Leyla, Nur'un hamileliğinin bir oyun olduğundan şüpheleniyor ve bu konuda harekete geçiyor. Onun yönlendirmesiyle Tufan, Nur'dan D N A testi talep ediyor. Bu gelişme, Nur'u magazin gündeminin tam merkezine yerleştiriyor. Leyla'nın ortaya çıkardığı büyük sır ise Civan'ı derinden sarsacak. Nur ve Leyla'nın karşı karşıya geldiği, tansiyonun zirveye ulaştığı finalde, beklenmedik bir gelişme tüm dengeleri altüst edecek. İzleyiciler, bu büyük sürprize hazırlıklı olmalı. Leyla'nın son bölümleri, izleyicileri ekran başına kilitlemeye devam ediyor. Özellikle Nur'un hamilelik sırrı ve D N A testi konusu, merak uyandıran detaylar arasında. Tufan'ın kararsız tavırları ve Serap'ın öfkesi de dizinin gerilimini artırıyor. Civan'ın Leyla'ya olan tutumu ise izleyenlerin en çok tartıştığı konulardan biri. yirmi üçüncü bölümde neler olacağını merak edenler için, Leyla'nın alacağı kritik karar ve Nur'un planlarının nasıl sonuçlanacağı, dizinin en çok beklenen anları olacak. Tüm bu gelişmeler, Leyla'nın finaline doğru hızla ilerlerken, izleyicilere unutulmaz bir final vaat ediyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.